Sence bu sadece ünlü yönetmen Wachowski tarafından yaratılmış bir kurgu mu? İnanın, gerçek hayatta daha da iğrenç yaratıklar görebilirsiniz. Bu videoda şunları öğreneceksiniz. Görme bozukluğu olan insanları hangi parazit avlar? Kimsenin beynini yemekten memnun olur? Ve en önemlisi, korku filmlerindeki canavarlardan daha çok nelerden korkmalıyız? Sydney 1998. 4,5 milyon insan ciddi bir hastalığa yakalanma riskiyle karşı karşıyaydı. Yetkililer, lağımlardan gelen Cryptosporidium canavarları nedeniyle insanların musluk sularından uzak durmaları konusunda uyarıda bulunmuştu. Musluk suyunu yanlışlıkla yutsanız bile sadece bir hafta içerisinde ateş ve ishal gibi sağlık problemleri baş gösteriyordu. Bu güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olma durumunda yaşayacaklarınızdı. Eğer bağışıklığınız zayıfsa ishal kronik hale gelebilirdi. Her gün 25 litreye kadar sıvı kaybetmeye başlayacak ve kısa süre içinde susuzluktan hayatınızı kaybedeceksiniz. Herhangi bir şey yaşamadan çabucak iyileşecek kadar şanslı olsanız bile hala toplum için potansiyel anlamda tehlikelisiniz. Bunun nedeni bir kez Cryptosporidium kapan kişilerin bu parazitle yaşamaya devam etmeleri ve enfeksiyonu başkalarına bulaştırmaları. Ama bir çözüm var. Yakalanmamak için içme suyunu kaynatmanız yeterli. Bir sonraki suda yaşayan canavara gelecek olursak bu çok daha tehlikeli. Çoğu zaman suda köpek balıklarından çok daha korkutucu bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Beyninizi kolayca yutabilen bir amip türü Naegleria fowleri ile tanışın. Peki ama bu nasıl olur? Her şey sıradan bir geziyle başlayabilir. Bir gölde veya nehirde yüzerken bu paraziti soluyabilirsiniz. Yani siz farkına bile varmadan vücudunuza girebilir. Önümüzdeki birkaç gün boyunca ondan habersiz yaşamaya devam edersiniz. Ama vücudunuzdaki geri dönüşü olmayan süreç de bu dönemde aktif hale gelir. Nöronlarımız bilgi iletmek için asetilkolin dahil olmak üzere farklı kimyasallar salgılarlar. Bunlar evrim tarafından verilen rastgele bir hediyedir ve amipler onu tanımakta oldukça iyidir. Bu yüzden nazal mukozaya girdiklerinde asetilkolin onların koku alma siniri boyunca doğrudan beyninize doğru hızla hareket etmelerine yardımcı olur ve burası bu yaratığın yeryüzündeki cennetidir. Tıpkı amipin yaşadığı ve büyüdüğü göller gibi insan kafasının içi de ıslak ve sıcaktır. Ancak kafatasınızın içinde bakteri yoktur. Bu da parazitin tüketecek tanıdık bir yiyeceği olmadığı anlamına gelir. Sonunda beyninizi yemekten daha iyi bir şey bulamaz. Birkaç saat içinde kişi kusmaya ve kasılmalar yaşamaya başlar.
Midesini boşaltmak rahatlama sağlamaz. Dayanılmaz baş ağrısını, delirium nöbetleri ve hatta koma izler. Sonuç olarak kurbanın beyni şişer ve ardından çalışmayı tam anlamıyla durdurur. Bu duruma Naegleria enfeksiyonu denir. Bunu yaşayan biri asla bilincini geri kazanamaz ve boğularak hayatını kaybeder. Bu hastalıktan hayatını kaybedenlerin oranı yaklaşık %97'dir. Tek hayatta kalma şansı doktorlara bağlı. Enfeksiyonu en erken evrelerinde teşhis etmeliler. Kulağa oldukça etkileyici geliyor, öyle değil mi? Daha iğrenç davetsiz misafirler de var elbette ve bazen bu canavarlar hayatımıza çok bariz bir şekilde girerler. Hatta bazıları doğrudan sizin göz bebeklerinizi hedef alırlar. Acanthamoeba korneanıza temas ederse anında sıyrıklar yoluyla gözünüzü işgal etmeye başlar. Sonuç olarak göz bebeğinizde beyaz lekeler belirir. Bir tedavisi var ama bunun hoşunuza gideceğinden emin değilim. Genel anestezi olmadan doktorunuz ölü hücreleri çıkarmak için özel bir cerrahi bıçak kullanarak kornea epitelinizi kazır. Size katılıyoruz. Çok iğrenç. Ancak hemen harekete geçmek önemli. Aksi takdirde tamamen kör olabilirsiniz. İlginç olan şu ki bu enfeksiyonu kapmak için kontak lens kullanmanız yeterli. İstatistiksel olarak hastaların %90'ı hastalığa tam olarak bu şekilde yakalanmış. Sanırım bu haber lenslerinizden kurtulmak için güçlü bir dürtü hissetmenize neden oldu. Öyle değil mi? Ama acele etmeyin ve bunu yapın. Dikkatinizi kesinlikle sağlıklı bir cilt yoluyla vücudunuza nüfuz edebilecek başka parazitlere yönlendirmeme izin verin. Yuvarlak solucanlar olarak da bilinen dişi Dracunculus medinensis solucanlarının yaptığı tam olarak bu. Bataklık gibi ıslak yerlerde yaşarlar. Yani bir insan orada yürüyüş yapmaya karar verirse enfeksiyonu kapma ihtimali yüksektir. Parazit larvaları vücutta uzun süre kalabilir ve ilk fırsatta gözeneklerden içeri girerler. Sorun şu ki kurbanın bir yıl boyunca bir şeylerin olup bittiğinden haberi olmayacak. Yaklaşık 12 ay boyunca solucan nihayet uzuvlarınızdan birinin deri altı dokusuna yerleşmeden önce anatominizin etrafında dolaşacak. Ortasından solucan çıkan bir ülseriniz olacak ve bu henüz en korkunç şey değil. Solucanı çıkarmak için modern doktorlar hala M.Ö. 2000 yılın ortalarına kadar uzanan eski bir Mısır metninde açıklanan yöntemi kullanıyorlar. Yavaş yavaş ortaya çıkan paraziti uzun ince bir çuvağa yuvarlamakla alakalı. Bu prosedür birkaç hafta kadar sürebilir. Peki neden bu kadar uzun? Solucanın ikiye bölünmeyeceğinden ve yaraya zehirli sıvı salmayacağından emin olmak için. Tüm bu kabusu yaşamak istemiyorsanız bataklıklardan uzak durun.
Ne yazık ki sizi listemdeki bir sonraki canavardan korumanın bir yolu yok. Sivrisinek ısırıkları. Tipik bir yaz olayı, ancak her biri size dünyanın sonunu getirebilir. Nedeni kötü huylu sıtmanın etkeni olan Plasmodium falciparum. Bu normal yaşlı sivrisineklerin ısırması yoluyla bulaşır. Sadece 2020'de doktorlar 241 milyon enfeksiyon vakası bildirdi. Tek hücreli parazit sivrisinek tükürüğüyle birlikte insan vücuduna girer ve kanın hızlı bir şekilde atıldığı karaciğere gider. Plasmodium falciparum al yuvarları istila eder ve onları basitçe parçalara ayırır ve sonra bu el yapımı yemeği silip süpürür. Hazırlanmak ve yeni bir hücreye saldırmak için sadece 60 saniyeye ihtiyacı var. Enfekte kırmızı kan hücrelerinden gelen kalıntılar farklı organlarda, kalpte, karaciğerde ve hatta beyinde birikir. İkincisi, yaklaşık %90'lık bir ölüm oranıyla serebral sıtma adı verilen hastalığın en şiddetli biçimine yol açar. Bu durumda insan oksijen açlığı anlamına gelen hipoksiden acı çekerek hayatını kaybeder. Serebral sıtmayı tedavi etmek neredeyse imkansız ve hayatta kalan birkaç kişi günlerinin geri kalanında nörolojik bozukluklarla yaşamaya devam ediyor. Buna davranış sorunları ve zihinsel bazı problemler dahil. Sıtmanın en çok Afrika ülkelerinde yaygın olduğuna inanılıyor. Ancak bu sizi rahatlatmasın. Tarih boyunca parazitlerin daha soğuk iklimlere yayıldığı durumlarda olmuştur. İnsanlar sıtmayı tedavi etmenin yeni ve etkili bir yolunu bulma girişimlerinde şu ana kadar oldukça çaresiz kaldı. 2014'ten beri bu alanda herhangi bir ilerleme görmedik. Bilim insanları ve doktorlar çıkmaza girmiş görünüyor. Aslında tüm zamanların en korkunç korku filmi muhtemelen bu olabilir. Kim bilir bu huzurlu manzaranın ardında gerçekte neler saklı. Peki videomuzda bahsettiğimiz parazitlerden en çok hangisi sizi korkuttu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.